Ay ben şurayı bir açayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? İki tane diş fırçamız var. Birisi böyle bir mekanik, yani elektrikli fırçamız. Diğeri de böyle normal. Günlük hayatta kullandığımız. İkisiyle de şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Hangisi daha iyi onu test edeceğim. Burada bir tane aynamız var. Ben oradan bakıp bakacağım arkadaşlar ve hangisi daha iyi, hangisinin şeyi daha güzel. 3 tane de macunumuz var burada. Onları da deneyeceğim. Lavabodayız arkadaşlar çünkü yani şey ayıp olmaz değil mi biraz? Abi çok kötü olmuş. Burası savaş alanına dönmüş arkadaşlar. Ben bunu kullanmayayım bence ya. Maalesef arkadaşlar 2 tane oldu. Video içinde bakamadım, kusura bakmayın ona. Ondan dolayı böyle olmak zorunda oldu. Ya bu diş fırçam da iyi aslında. Benim çok severek kullandığım bir diş fırçası. Hangisini önerebileceksiniz diye soracaksınızdır. Yorumlar kısmında sizin de en sevdiğiniz, yani en temiz fırça hangisi ya da en temiz macun ya da en temiz fırça hangisi ise yorumları yazın. Hadi geçelim. Ben detayına girmedim. Bu böyle yuvarlak yapmak için. Bu böyle yuvarlak yapmak için arkadaşlar. Ve diğerleri böyle fırçalamak için. Hadi geçelim. Şimdi birincisini Birincisini yıkıyoruz arkadaşlar şimdi. Ve dişimiz fırçalanacak birazdan. Şimdi diğerini de yaptıktan sonra vloga başlayacağım. Şimdi diğerini de yapıyorum. Diğeri bilek gücü gerektiriyor. Tamamdır. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Hangisini daha çok sevdim diyorsanız da fırça olarak elektroniği sevdim. Ya ikisi de güzel aslında. İkisinin de bir amaçları var arkadaşlar. Şimdi amaçlarını anlatacağım. Amaçları arkadaşlar, elektronik olanın böyle dilinizi fırçalama açısından kullanabilirsiniz. Bence ikisinden alın. Elektroniği şey olarak kullanın arkadaşlar bence. Çünkü elektronik o işlere daha iyi oluyor. Çünkü onun içinde şey olması gerekecektir arkadaşlar. Şimdi ağzımızı falan sildikten sonra çıkacağım arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın ve görüşürüz.